Kurbanla ilgili ayetler Kuranı Kerim'de hangi surede yer almaktadır?
Bilmiyorum.
Kevser suresini biliyor muyuz?
Yok, bilmiyorum. Kur'an bilmiyorum maalesef.
Sağ ol. Kurbanla ilgili ayetler Kuranı Kerim'de hangi surede yer almaktadır?
Vallahi bilmiyorum. Kusura bakmayın.
Estağfurullah abla. Kurban ile ilgili ayetler Kuranı Kerim'de hangi surede yer almaktadır?
Bilmiyorum.
Sağ ol. Kurbanla ilgili ayetler Kuranı Kerim'de hangi surede yer almaktadır?
Vallahi biliyorum şimdi ben bunlar şimdi, şey, şimdi elimde şeyler var şimdi uğraşma ben şimdi. Biliyorum ben onu ben takip ediyorum size şeyde e, magazinden tanıdım da. Hayır, Sağ olun.
Teşekkür ederiz abi. Kurbanla ilgili ayetler Kuranı Kerim'de hangi surede yer almaktadır?
Kur, vallahi bilmiyorum abi. Biliyordum da aklımda değil.
Biliyorsunuz Kurban Bayramı da yaklaştı.
Ee, Hazret ne, ne bir daha
Kurbanla ilgili ayetler Kuranı Kerim'de hangi surede yer almaktadır? Hazreti Peygamber'e Rabbin için namaz kıl, kurban kes.
Evet.
İkinci ayetidir.
Hazreti İsmail.
Hangi suredir?
Vallahi onu bilmiyorum.
Kurban ile ilgili ayetler Kuranı Kerim'de hangi surede yer almaktadır?
Vallahi bilmiyorum.
Sağ ol abi. Teşekkür. Kurban ile ilgili ayetler Kuranı Kerim'de hangi surede yer almaktadır?
Bilmiyorum.
Sağ ol. Kurban ile ilgili ayet Kuranı Kerim'de hangi surede yer almaktadır?
Tamam oğlum. İnna elteyna kel kevser fesalli rabbike venhar inne şaneke huvel ebter buna geçiyor oğlum. Her Müslümana farzdır oğlum. Parası olan keser, olmayan oğlum. O Allah'ın bileceği bir şey oğlum. Bu sürede geçiyor.
Evet, Kevser suresi.
Ha, evet.
İkinci ayetinde geçiyor.
Evet, evet oğlum. Teşekkür ederim.
Rabbi için namaz kıl.
Oruç tut, kurbanını kes, haccını yap oğlum. Müslüman bir Müslümana ne layıksa oğlum onlar oğlum. Ben de teşekkür ederim. Sen
Sağ olun. Kurban ile ilgili ayetler Kuranı Kerim'de hangi surede yer almaktadır?
He, bak o kadar da dinen şeyiz ama ben bilmiyorum.
Kevser suresini biliyor musunuz?
Biliyorum canım Kevser suresini.
Ne, ne anlatıyor?
İnna atayna kel kevser. Ee, Kevser suresi neydi? Şeydi. Bak.
Kevser havuzunu falan anlatıyor.
Yok, Kevser havuzu değildi. Daha farklı bir şeyi vardı onun ya.
İkinci ayetinde geçmektedir.
Hı hı. Fesallili.
Peygamber'e diyor ki namazınızı kılın, kurbanınızı kesin.
Var. Evet.
Geçmektedir. Yani Kevser suresi.
Tamam.
Aslında biliyorduk ama şimdi böyle bir anda sorunca.
İyi oldu. Aynen. Öğrenmemiz iyi oldu.
Biliyorsunuz Kurban Bayramı'na yaklaştı.
Doğru.
Evet evet.
Soruyoruz.
Doğru doğru.
Biliyorduk aslında ama şimdi böyle ansızın sorulunca hatırlayamadık.
Teşekkür Bize yardımcı olduk. Teşekkürler.
Rica ederim.
Kurbanla ilgili ayetler Kuranı Kerim'de hangi surede yer almaktadır?
Bilmiyorum.
Kevser suresini biliyor muyuz?
Ha, Kevser'i biliyorum. Bilmiyorum.
Ne diye geçmektedir Kevser suresi biliyor muyuz abla?
Ne diye geçmekte?
Onda da var bir şeyler kesmek gibi ilgili. Aman tam şey yapamadım.
İkinci ayetinde geçiyor. Namazınızı kılın, kurbanınızı kesin diye geçmektedir.
Hı. He he öyle öyle evet.
Yani Kevser suresi.
Şimdi ben heyecanlandım mı şey yapamam, aklıma gelmez.
Teşekkür ederim. Kurban ile ilgili ayet Kuranı Kerimde hangi surede yer almaktadır?
Kevser suresinde.
Evet.
Benim için eee, Rabbim benim için namaz kıl, kurban kes demiş.
Rabbi için. Evet. Hazreti Peygamber'e demiş ki Rabbi için namaz kılın, kurban kesin.
Aynen. Aynen. Durumu olan herkes kesebilir.
Evet. Ee, ikinci ayetidir Kevser suresi.
Aynen. İkinci ayette geç.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.